Son gaz devam ediyoruz. En son Sümeyye konuşuyorum. Sümeyye'nin herhalde işi var. Açmadı. Vay ya. Şimdi telif yedim. Ya bu ne oğlum ya? Of, canım sıkıldı. Kapıyı açınca şimdi bu bir şey yapar ya. Ya. Var ya, geçen biz köye gittik 2 günlüğüne. Annemler de evi terk etmiş. 2 gün bir Selma yengemgilde kalmışlar. Bir de Hacer yengemgile, yani Sümeyye benim takipçimgile de oturmuşlar. Onlar çağırmış. Hocam bunlar keyif yaptı. Başkalarının evinde misafirliğe gitti. Evi bıraktılar. Maaşı da bıraktılar. Tamam mı? Allah'ım yarabbim, köyün içinde bokun içindeyim. Mandıra içindeyim. Tövbe estağfurullah. Ya yıkanıyoruz, tamam mı? Bak Bilal'le kalıyoruz. Ben göreceğim, ben göreceğim, ben göreceğim. İkimiz de girdik, tamam mı? İkide bir Bilal bana bakıyor. Bilal'e bir yapıştırdım. Tamam mı? Çıktık ondan sonra. Akşam mandırada ne işimiz var? Oğlum. Şimdi akşam illa Bilal tutturdu. Benim inekleri şu diğer mandıra içine sokak diyor. Oğlum orada kaç tane inek serbest durdu ha. İki inek serbest durdu. Tek boynuz var bir de en tehlikelisi. Yani bir şöyle kafasını yapsan 100 metre falan uçarsın. <laughs> Dur oğlum dur. Heh. Hayır, bu nasıl bir şey ya? Onun yavrularını almış kendisi. Oğlum bak Bilal bana da ver bir tane diyorum. Öyle bir inek verdi ki. Siyah beyaz neyse. Ben niye Beşiktaş'ta inek aldım be? Bak bir gün mandıraya giriyoruz. Boğaya bakacağız. Ben korka korka eniştemin yanına geçiyorum. Boğa var. Boğa da bana bakıyor şöyle. Bir gün de eskiden gittiydik, tamam mı? Şey olduydu. Bir tane inek bana şöyle deper gibi yaptıydı. Ama mandıra içindeydi. Ben dışındaydım. Böyle deper gibi yaptı. Toz geldi. Ayağım içine bok oldu ya. Bir gün Bilal'lerin büyümüş inekleri vardı. Yer sığmadığında onlar başka bir yere göndermişler. Oraya